Asker, sivil, sağcı, solcu, muhafazakar dün Necmettin Erbakan için omuz omuza saf tuttu. Gazetelerde Erbakan'ın son yolculuğunu manşetlerine taşıdı. En çarpıcı manşet Milli Gidiş başlığıyla Türkiye Gazetesi'nden geldi.
14 yıl önce 54. hükümetin başbakanıydı Milli Görüş lideri merhum Necmettin Erbakan. Erbakan'ı hükümetten indiren ağır manşetler atılmıştı o dönem. Gazeteler bu kez sayfalarını ve manşetlerini Erbakan'ın son yolculuğu için attı. Günün en çarpıcı manşeti Türkiye Gazetesi'nden geldi. Milli Gidişti gazetenin manşeti. Hürriyet ise omuz omuza uğurlandı başlığını uygun gördü Erbakan'a. Star gazetesi milletin kalbine gömüldü dedi. Radikal ise 28 Şubat'ın cenazesi diye yazdı. Sabah gazetesinin manşeti Türkiye uğurladı oldu. Gazete Habertürk Türkiye buluştu başlığını uygun gördü.